Batman'ı unutun, şimdi çalma listenizi sesmen kurtaracak. Şöyle düşünün. Aklınıza bir şarkı gelmiyor ama harika bir şeyler hissetmek istiyorsunuz. İşte o zaman sesmen devreye giriyor. Sesmenin enstrümanlara ya da süslü efektlere ihtiyacı yok. Sadece etrafınızdaki dünyayı unutturacak saf, güçlü bir sese sahip. Tıpkı en sevdiğiniz şarkının tam da ihtiyacınız olduğunda mükemmel bir şekilde çalınması gibi. Ve işte sesmen sadece şarkı söylemiyor. Sesini tam bir müzik macerasına dönüştürüyor. Her notayı usta bir müzisyen gibi kullanıyor. Tüyleriniz diken diken olacak, ürpereceksiniz ve farkına varmadan eşlik etmek isteyeceksiniz. Peki, sesmenin süper gücünü deneyimleyebilecekken neden sıradan olana razı olasınız? İster yalnız olun, ister arkadaşlarınızla, ister sadece takılıyor olun, sesmen sihri getiriyor. Enstrümanlara gerek yok. Kendinizi ana bırakmaya hazır mısınız? Bu heyecana katılın. Sesmenle şarkı söyleyelim.